Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Burada Atatürk'e, Recep Tayyip Erdoğan'a ve Allah'a küfür eden Velet'in iki tane ismi Chesy ve Teraxx, bunların aktif nicki arkadaşlar. Arkadaşlar ve dolandırıcı olduğunu söylüyor. Zaten birçok dolandırıcılık yaptı. Bayağı kişileri dolandırdı. Kendi ağzıyla da videoda söylüyor. Bu videoyu da desteğe atacağım arkadaşlar. Siz de bu nicklere sakın güvenmeyin. Bunlar tam bir velettir. Ve arkadaşlar kulaklık takmanızı tavsiye ediyorum. Videonun içinde bayağı küfür etti. Allah'a da küfür ediyor. Recep Tayyip Erdoğan'a da küfür ediyor. Kur'an'a bile topla oynuyorum diyor. Neyse ya, spoiler vermeden hemen videoya geçelim.
Atatürk'üne soba vereyim mi?
Fatih
Atatürk'ün götüne soba sokayım mı?
oyunda Chesy hesabıyla ban yedin. Ne demek istiyorsun bu konu hakkında? Fatih.
Ya gelse amına kodumun göz kadar boylu orospu evladına mı korkacak?
Fatih. Recep Tayyip Erdoğan az önce küfür ediyordun. Bu konuda ne demek istersin kardeş?
Ederim sikerim anasını hayırdır amına koyayım.
Oyundaki nickin ne lan senin? Oyundaki nickin ne?
Ha. Ay kimlere verecek beni? Aa korkuyorum.
Chesy, TRXX, TRXX ve Chesy.
Kimler evime gelecek? FBI basacak evimi.
Lan FETÖ'cü seni. FETÖ'cü.
Aa. Atatürk'e sövdüm, vatan haini oldum. Aa. Tayyip Erdoğan'a sövdüm, PKK'lı oldum.
FETÖ'cü. FETÖ'cü.
Ha. Aa.
Kanka Yıldız yapma. Yıldız çok klasik.
Lan Fatih seni, Fatih TRXX hesabını daha dün geçmişsin.
Aynen çok klasik kanka.
Allah'a küfür ediyordun. Ona ne demeli?
Ediyorum.
Ediyor musun?
Evet.
Abo. Videoya sığar kardeş.
Aleykümselam.
Arkadaşlar gördünüz, bu videoda bu kadar olsun. Oyun 2 Chesy Allah'a küfür eden velet başlıkta videonun başı.
Çezi değil bak. X saat official X1 X1 manyak.
Söz söz söz. Arkadaşlar oyundaki Chesy, bir dakika bir susun.
Ne oldu lan?
Bir dakika bir susun. Oyundaki Chesy ve Teraxx soba satıyor.
Evet.
Güzel sobaları var.
Hadi orospu evladı YT yat bekliyorum.
Bekle kardeş.
Ama şimdi senin internetin bir saat yüklenmez ki oğlum.
Yo.
0.1 zorlandın var.
Sen Recep Tayyip Erdoğan ve Atatürk'e küfür ediyorsun. Ardından Allah'a küfür ediyorsun. En büyüğü. Ve geçen gün Kur'an'ı yere atıp bastığını söyledin az önce.
Evet ben.
<laughs>
Oğlum ben onu futbol diye oynuyorum lan. Futbol diye tekmeliyorum.
Abo. Abo.
Evet namaz kılıyorum.
Namaz kılıyor.
Ayhan Gılırı.
Namaz kılıyor ve Kur'an'la top oynuyor.
Güldürme oç, güldürme.
Arkadaşlar gördünüz. Kur'an'a küfür eden, Allah'a küfür eden, Atatürk'e küfür eden velet MP3 izleyin. MP4 pardon. Benim oyun nikim Goldlu Bakanlığı.
SMS'e bekliyorum hadi.
Bağışlarınızı bekliyorum. Bağışlarınızı
Bağışlarını bekliyorum diyor. Allah kahretsin. Benden prim kasıyor orospu evladı.
Sus lan mal evladı, göt evladı.
Daha dedim kanka diye yalvarmıyor muydu lan bu?
Kanka mı? Kanka bok diyordum, hatırlamıyor musun?
Bok yala. Yıldız yapsana bok yala. <laughs>
Evet, gördünüz. Az önce de
Beyler.
sen dolandırıcı mısın?
Herkes biliyor.
Oyun için ne?
Chesy, X-Fat Official, Manyos 124.
Teraxx.
TRXX benim çarım değil.
Senin çarın değil ama tamam, Jump'u da ban yiyecek.
Jomp'un çarı.
Jump'u da iş orta arkadaşlar, duydunuz. Devam edin.
Aynen amına kodumun evladı nerede neyi soruyor. Jompu benim ortağım Teraxx'lere ben girmiyorum.
Evet Jump.
Jompu giriyor.
Daha dün Jump'uyla kes lan.
Ondan sonra hangi çar?
Konuşma lan. Konuşma lan.
Dur lan, başka çar vardı böyle.
Konuşma lan.
Birkaç tane çar vardı.
Başla.
Sonra geçen 5 TL çaldık Mami ile.
Kimden?
Gittim cips kola yaptım yedim.
Evet arkadaşlar, her şeyi itiraf ediyor. Devam et.
Babam 20 lira verdi. Git ne istiyorsan al dedi. Gittim cips kola mis.
Hayır, gitti
Haram para yedim, çok güzeldi.
kendine bez aldı. Altını bağladı arkadaşlar. Sonra gitti soba şeyi aldı, bezi aldı, sobasını temizleyecekti o zaman da. Ve sonra da bize geldi, dedi ki abi kömür verir misiniz dedi. Götüne vurdum. Götüne tekmeyi vurdum. Git odunu yak dedim.